bin kırk üçüncü sayıda kelimenin tam anlamıyla Luffy hayatını kaybetmiş ve Zunisha Joy Boy'un kalp atışlarının sesini duyabildiğini söylemişti. Bundan sonra da bu kalp atışlarının sesi tüm kale boyunca yankılandı ve farkına vardık ki bu kalp atışlarının sebebi Luffy, daha doğrusu Joy Boy'du. Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Son zamanlarda Luffy'nin habire Gear beşe dönüştüğünü gördükçe ve internette sürekli Gear beş hakkında konular konuşulduğunu duydukça sanki insanların gözünde Gear beşin gücü biraz daha alçaldı gibi geliyor bana. O yüzden bu videoyu çekme kararı aldım. Ayrıca kameralı videolar çekmeye pek alışık olmadığımı biliyorsunuz. O yüzden bir hatam veya kusurum olursa maruz görün lütfen. Ve videoya geçmeden önce destek olmak için beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bu videoda Gear beşin güç kapasitesini, yani ne kadar güçlü olduğunu, ayrıca Joy Boy'un bu meyveyi nasıl kullandığından ve Skypiea arkında bahsedilen diğer üç tanrının tam olarak ne olduğundan da bahsedeceğim. Çünkü bunların hepsi bildiğiniz üzere Gear beş ile bir noktada bağlantılı. Videonun teorik kısmına geçmeden önce Luffy'nin Gear beş formunda yapabildiklerine ve bunları geliştirip ne yapabileceğinden biraz bahsedeceğim önce. Öncelikle şundan bahsetmem gerekiyor. Biz şu an Luffy'nin Nika meyvesine sahip olduğunu biliyoruz. Kendisinin aynı zamanda Joyboy olduğunu duyduk. Ama bu söylemi sadece Zunisha'nın ağzından duyduk. Yani net bir şekilde Luffy'nin Joyboy olduğunu söylemek bence hala mantıklı değil. Lakin kesinlikle kendisi güneş tanrısı Nika. Bunu söylüyorum çünkü Joyboy ile Nika bence aynı kişi değildi. Bunu daha önceki videolarımda söylemiştim zaten. Muhtemelen Joyboy aynı Luffy gibi Nika meyvesini kullanan bir savaşçıydı. Ve Zunisha'ya tanıdık gelen bu kalp sesi aslında Joy Boy'un değil, bana sorarsanız Nika'nın kalp sesi. Her şeyden önce Luffy'nin fiziksel gücü kesinlikle Beyaz Sakal, Garp ve Roger kadar güçlü. Hatta ben Prime versiyonları kadar güçlü olduğunu düşünüyorum. Çünkü Kaido'nun ejderha formunu bir atlama ipi olarak kullanması ve sağdan sola vurması herkesin yapabileceği bir iş değil. Kaido'nun genişliğine ve boyuna bakarsak muhtemelen kendisinin kilosu yüzlerce veya binlerce kilo olmalı. O yüzden diyorum Gear beşin fiziksel gücü inanılmaz derecede yüksek diye. Ayrıca kendisi ateşe, yıldırıma ve o tarz saldırılara karşı çok dayanıklı. Ve ayrıca Luffy'nin meyvesinin diğer hiçbir meyvede olmayan çok büyük bir avantajı var. Kendisi bırakın kaplama hakisine karşı dayanıklı olmayı, Ryuo Haki dediğimiz Fatih'in hakisiyle kaplanmış hakiye karşı bile dayanıklı. Hani normalde bir meyve kullanıcısını haki ile vurduğumuzda meyve iptal olur. Bunu hepimiz biliyoruz. Lakin Luffy Kaido ile savaştığı sırada Kaido Ryuo hakisini kullanmasına rağmen Luffy'nin meyve gücü iptal olmadı nedense.
Ve ben bunu şuna yoruyorum. Daha önceden bahsettiğim gibi ben şeytan meyvelerin arzulardan oluştuğu için ve Nika'nın gücünün de arzu ettiği her şeyi gerçeğe dönüştürebilmek olduğu için muhtemelen şeytan meyvelerini yapan kişinin Nika olduğunu düşünüyorum. Haliyle bu şeytan meyvelerini yaratan kişi gerçekten Nika ise belki de kendisi diğer şeytan meyvelerinin aldığı dezavantajları kapsamıyordur. Mesela belki Nika formunda denize düşünce hiçbir şey olmuyordur. Veya az önce bahsettiğim gibi Haki ile vücuduna vurulunca zaten gördük. Hiçbir şey olmuyor vücuduna. Hala meyvesini kullanmaya devam edebiliyor. Tabi bunlar biraz daha Nika'yı kapsıyor, yani Joy Boy'u da diyebiliriz. Uyanış formunu kullanmakta bir hayli ustalaşmaya başladı. Evet, kendisi Gear beşi geçtiğinde bu benim en güçlü halim diyordu. Lakin hepimiz biliyoruz ki Luffy bu formu daha da fazla geliştirecek. Belki de dördüncü vites gibi farklı farklı formlara erişebilir. Fakat fark ettiyseniz Luffy ilk Gear beşi kullandığından bu zamana doğru ilk uyanışını açtığı sırada sadece elini kolunu bacağını falan büyütüyordu. Hani Kaido'yu alıp yerden yere falan vuruyordu. Ondan sonra uyanış meyvesinin asıl yapması gereken şeyi yapmaya başlayıp dokunduğu şeyi lastiğe çeviriyordu. Zemini kaldırıyordu, Kaido'nun saldırısını geri sektiriyordu falan. O tarz şeyleri yapmaya başlamıştı. Bir süre sonra ise artık dokunduğu canlıları lastik haline getirmeye başlıyordu. Bunu da Kaido Luffy yediği sırada Kaido'nun karnını şişirmesiyle görmüştük. Normalde uyanışta bir canlıyı meyve gücüne dönüştürmek hiç gördüğümüz bir şey değildi. Ve sonunda da Luffy artık sadece kolunu bacağını değil tüm vücudunu dev haline getirmeye başladı. Zaten dövüşün gidişatını biliyorsunuz. Ama dediğim gibi detaylı şekilde incelerseniz Luffy gücünün yavaş yavaş farkına varmaya başladı. Hatta Egghead'de Lucci ile kapışırken artık gerçekten bir usta gibi kullanıyordu meyvesini. Hani zemine yumruk atıyordu, diğer taraftan çıkıyordu falan. Böyle şeyleri yapmak gerçekten bir noktada meyvede ustalaşmayı gerektiriyor. Fakat hepimizin bildiği gibi Nika meyvesinin asıl özelliği lastik değil tabii ki de. Onun asıl gücü hayal ettiği her şeyi gerçekleştirebilmek. Bu zamana kadar Luffy'nin saldırıları içinde en gizemli saldırısı kesinlikle Red Hawk'tu. Çünkü Luffy bir lastikti ve nasıl oluyordu da yumruğundan bir ateş çıkarabiliyordu? İsterseniz bunu incelemek için ilk sefer Red Hawk'u gördüğümüz sahneye bir bakalım. Luffy ilk sefer Red Hawk'u kullandığında suyun altında Hody Jones'a karşı kullanmıştı. Ve bana sorarsanız bu Nika meyvesinin hayal ettiği her şeyi gerçekleştirebilme özelliğinin ilk foreshadowlarından birisi. Çünkü muhtemelen burada Luffy o yumruğu atarken ya Ace'i hayal ediyordu ya da rakibi bir balık adam olduğu için onu yakmanın çok fazla hasar vereceğini düşünmüş olabilir. Çünkü Luffy saçından bir gözlük yapabiliyorsa neden yumruğunu ateş şeklinde hayal edip rakibine vurmasın? Açıkçası Nika meyvesiyle bunu açıklamak bana çok mantıklı geliyor. Red Hawk demişken tüm şeytan meyvelerini yaratan kişi gerçekten Nika ise belki de onların özelliklerinden bazılarını kendine enjekte edebiliyordur. Ya da belki de muhtemelen hepsinin özelliğine kendisi sahiptir. Belki bu açıklamalar size mantıklı gelmeyecek. Belki saçma gelecek. Ama meyvenin gücü de zaten saçma olması değil mi?
Ace'in alev meyvesi gibi Luffy Red Hawk kullanabiliyor. Hatta yıldırımı havada tutup aynı Enel gibi yıldırımlı saldırılar yapabiliyor. Belki de Luffy'nin ölümden dönmesinin sebebi de Brook'un meyve özelliğinden dolayı olabilir. Çünkü Luffy orada kelimenin tam anlamıyla ölmüştü ve kalbi durmuştu. Luffy orada neredeyse ölmüş olsa tamam diyeceğim. Hani belki son anda bir şekilde Nika kalbini çalıştırmıştır Luffy'nin falan. Lakin anlatıcı bize orada Luffy'nin gerçek anlamda öldüğünü söyledi. Eğer Nika meyvesi gerçekten tüm şeytan meyvelerinin en azından onların temel seviyede kullanabiliyorsa bu muazzam bir güç olurdu. Şimdi isterseniz de gelin asıl Nika'nın bu meyveyi nasıl kullandığına bakalım. Veya direkt olarak kendi gücünü nasıl kullandığına bakalım. Nika hakkında bize gösterilen tek şey kendisine bir silüeti. Ve bu silüet de aynı Luffy'nin Gear beş formundaki gibi saçları alev alev yanıyor. Aynı şekilde bir elinde topuz, diğer elinde ise kılıç taşıyor. Luffy'nin Hindu tanrısı Hanuman'dan esinlenildiği bir gerçek. Bunu yazar kendisi bile söylüyor. Hatta Hanuman'ın aynı Nika'nın elinde tuttuğu gibi bir topuz olduğunu biliyor muydunuz? Aynı şekilde Luffy'nin Dragon Ball'daki Goku'dan çokça esinlenildiğini biliyoruz. Ki Goku'nun da esinlenildiği kaynak Sun Wukong'du. Sun Wukong ise zaten Hanuman'dan esinlenilmiş bir karakter. Yani her şeyin tepesinde Hanuman yatıyor. Buradan yola çıkarsak belki de Nika topuzunu aynı Goku'nun sopası gibi istediği kadar uzatıp saldırabiliyordur. Veya başka şekillerde kullanabiliyordur. Silahlarını böyle kullanması bence çok mantıklı olurdu. Aynı şekilde Nika kılıcını da Bleach'teki Ichimaru Gin gibi istediği kadar uzatabilir. Neden olmasın? Veya belki de Abarai Renji'yi de örnek alabiliriz. Her ne kadar silahların uzattığını düşünsem de Nika kendi gücünü Luffy gibi sadece lastik odaklı kullanmıyordur bana sorarsanız. Ki zaten Luffy'nin bu şekilde kullanmasının sebebi kendisinin hala lastik meyvesine sahip olduğunu sanmasından dolayı. Yani muhtemelen Luffy kanat çıkarmak istese belki de bunu başarabilir. Ama Luffy hala böyle bir şeyi başarabileceğinin farkında değil. O yüzden sadece lastik olarak ilerlemeye devam ediyor. Nika veya Luffy'nin direkt Gear beş formunun gücünü sizlere açıkladığıma göre gelin videonun en ilginç kısmına, yani Skypiea'daki diğer üç tanrının tam olarak ne olduğuna gelelim. Bildiğiniz üzere Skypiea'da dört tane tanrıdan bahsediliyordu. Bunlardan birisi güneş tanrısı ki bizim bildiğimiz Nika, diğeri toprak tanrısı, yağmur tanrısı ve orman tanrısıydı. Güneş tanrısını eledik. Peki bu diğer üç tanrı tam olarak ne? Yoksa onlar da aynı Nika meyvesi gibi saklanıyor mu? Eskiden ben bu şekilde düşünüyordum. Lakin çok ilginç bir detay fark ettim. Ve bunun için önce bir antik silahlara bakmamız gerekiyor. Fark ettiyseniz antik silahların isimleri gezegenlerden geliyor. Ya da direkt olarak Yunan tanrılarından. Uranus gökyüzü ve uzayın tanrısı olarak tasvir ediliyor. Poseidon ise deniz tanrısı ve Pluton yeraltının tanrısı olarak geçiyor. Peki bunların anlamı ne? Bizim tanrılarımızla ne alakası var? Bana sorarsanız bu antik silahlar tam olarak Skypiea'da bahsedilen diğer üç tanrı.
Belki şu an kulağınıza saçma geliyor. Ama durup bir dinleyin. Kafanıza yatacağından eminim. Biz diğer üç tanrıya ne demiştik? Yağmur tanrısı, toprak tanrısı ve orman tanrısı. Toprak tanrısının Pluton olması çok doğal olurdu. Çünkü Pluton zaten Yunan mitolojisinde yeraltı tanrısı. Belki de One Piece evrenindeki toprak tanrısı da direkt olarak Pluton'dan geliyordur. Ve bence yağmur, yani gökyüzünün tanrısı da Uranüs'ü işaret ediyor. Ama sonucu biraz tutarsız olduğunu düşünebilirsiniz. Lakin kesinlikle öyle değil. One Piece evrenindeki Poseidon'un kim ve ne olduğunu zaten biliyoruz. Kendisi Shirahoshi adında bir deniz kızı prensesi. Ama Poseidon'un ormanla hiçbir alakası yoktu. Tek bir şey hariç. Shirahoshi yani Poseidon'un en büyük hayali neydi hatırlıyor musunuz? Kendisi yeryüzüne çıkıp ormanları görmek, ormanlarda gezmek istiyordu. Belki de kendisinin bu dürtüye sahip olmasının sebebi onun aslında orman tanrısı olmasından kaynaklanıyor olabilir. Fakat bu dört tanrıyla antik silahları birbirine bağlayan yegane özellik isimlerinden kaynaklı. Dediğim gibi antik silahların isimleri Yunan tanrılarından geliyor. Ama Nika'nın ismi bir Yunan tanrısından gelmiyor diye düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Yunanistan kültüründeki Hristiyanlıkta haçlarında Hazreti İsa'nın ismi yazıyor. Ve hemen altında ise Nika yazıyor. Yani bu dört Yunan tanrısı gerçekten bağlantılı gibi duruyor. Açıkçası bu olay böyle açıklanmayacaksa diğer türlü aynı Nika gibi üç tane farklı tanrı meyvesi olacak demektir. Ki bu bana sorarsanız işin ipini birazcık kaçırmasına sebep olurdu. Yani kesinlikle bir süre sonra bu seri dört tane tanrının arasında bir savaş olarak geçmesi gerekiyordu. Lakin ne Garp'ın ne Shanks'ın bir meyve gücü yok. Ve bunlar kesinlikle çok önemli. Özellikle Shanks finale kalacak bir karakter. Yani bana sorarsanız Skypiea'daki bu diğer üç tanrı aslında antik silahları temsil ediyor olabilir. Videoyu bitirmeden ve kapanış yapmadan önce size sormak istediğim bir soru daha var. bin sekseninci bölümdeki Garp'ın devasa yumruğunu hatırlıyorsunuz. Zaten hatırlamamak mümkün değil. Ve Luffy'nin Kaido'ya attığı son yumruğu da pek çoğunuz hatırlıyordur. Keza Kaido orada artık en dayanıklı formundaydı. Lakin Luffy o yumruğu sayesinde Kaido'yu resmen yerin dibine, yani magmanın derinliklerine kadar soktu. Luffy'nin o yumruğu bana sorarsanız kesinlikle Garp'ın o bin sekseninci bölümdeki yumruğu kadar şiddetli ve güçlü bir yumruk. Peki Garp'ın bu yumruğuyla Luffy'nin o yumruğu bir noktada çarpışacak olsa sizce ne derecede bir yıkım olurdu? Bu son günlerde benim kafama bayağı bir takıldı ve gerçekten cevabını bulmakta zorlanıyorum. O yüzden sizin fikirlerinizi de bir alayım dedim. Bugünlük benden bu kadar. Eğer konsepti beğendiyseniz beğeni atmayı unutmayın. Veya eleştirecek yönleriniz varsa aynı şekilde yorumlarda bırakmayı unutmayın. Tekrardan görüşene dek hoşça kalın ve kendinize iyi bakın.